Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün bir takipçimin 250 skinli 15.000 TL harcadığı ve Black Knight'ın olduğu hesabını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu hesap muhteşem. Umarım bu videoyu beğenen ve kanalıma abone olan herkesin böyle hesabı olur diyorum arkadaşlar. Yani hepinizde olur inşallah, inanılmaz çünkü. Fakat videodan önce arkadaşlar sizlere içerik mağazasını göstermek istiyorum. İçerik mağazasına yine efsane kostümler geldi. Kızıl kuvvet var, sonsuzluk var, burada kovboylar var, aşk kolcusu var, burada gördüğünüz gibi neon içe var, ecel ateşi var. Bu kostümleri almak isterseniz arkadaşlar ne yapıyoruz? Sağ alttan içerik üyesine destekli kısmına gelip bu ne lan? Alo, hesabın sahibi geldi mi?
Geldim abi.
Onur?
Efendim.
Onur, sen beni izliyor musun? Takip ediyor musun?
Evet.
Oğlum tam video girişini yapıyordum. İçerik üyesi destekleme kodu nere plus yazıyor? Bu ne oğlum?
<laughs> Abi o çekiliş şimdi.
Pima Pen gibi anasını satayım. Pencere markası mı bu ne? Ne çekilişi? Ne kim bu?
Abi Instagram sayfası bir tane.
Instagram sayfası mı? Allah Allah.
İnsan bu.
Arkadaşlar tamam başkaları tamam dur.
Abi zaten hayır söyleyeceksen tuvalete söyle. Ben kimseyi desteklemiyordum.
Sen peki dur. Sen beni desteklemek istiyor musun istemiyor musun?
En başta tuvalet.
Ona göre yazacağım.
İstiyorum abi zaten senin şeyinde boş boş 5000 papel harcadım.
Oo tamam o zaman arkadaşlar buraya Samet Parlak yazarak kabul edip beni destekleyebilirsiniz.
Tuvalete video çekerdim tuvalete gittim.
Tabii ki başka yayıncıları da destekleyebilirsiniz. İşin esprisi bir yana arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Sadece bizlere destek olmuş oluyorsunuz. Yani gençler yapmanız gereken Türkçe. Evet arkadaşlar şu an kardeşimizin hesabına giriş yaptık ve dolaba geçiyoruz. Evet dolabıma geçiyoruz. En alttan başlayalım gençler, değil mi? En alttan başlayalım. En alttakiler yeşil. Şimdi evet bu karakteri görünce aklınıza ne geliyor?
Yılbaşı.
Hayır, bu karakteri görünce benim aklıma Yasemin ismi geliyor.
Ay hoştu lan.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada beğendiklerinizi yoruma yazın. Dakikasını yazın videonun. Bu dakikadaki bu kostüm en iyi kostüm diye. En iyi kostüm sizce hangisi? Bu kostümler ne abi? Eski kostümler herhalde bunlar. Pek hatırlamıyorum.
Evet eski nadir.
Aa, bu ne abi? Bu sezon kaç?
Bir sanırım veya 3.
Aa.
Oo güzelmiş.
Bak abi orada yazıyor.
Ben bu kostümü ilk defa görüyorum.
Sezon katmıyor.
Sezon kaçmıyor mu? Oğlum bunu banlayın lan. Elvan espri yeteneği yükselmiş.
Abi dördüncü sezonu.
Dördüncü sezonmuş aynen yazıyor. Birinci sezon demiş bu. Bu bende de var güzel kostüm.
Çok güzel ya.
Devam ediyoruz. Bu da güzel kostüm. Altıncı sezon tam isabet. Bunun tarzı mı bu? Güzel bu.
İkinci tarzı da var.
Taksi. Taksi de güzel kostüm. Sonra bu. Arkadaşlar eskiden seviyordum bunu, artık sevmiyorum ya. O kadar biraz sade geliyor bana şu an. Alıştığım için yeni kostümlere.
Sende var mı abi bu?
Var var bende var. Şimşek pilot bende yok ama bu da güzel kostüm. Devam ediyoruz. Güzel kostüm. 800 para oğlum bunlar, ucuz lan. Güzel kostüm. Devam ediyorum.
Aha bu iyi bak. Bunu seviyorum.
Güzel kostüm bak bu iyi.
O iyi.
Bu iyi, operasyon uzmanı. 800 papel değil mi bunlar hep?
Leş leş.
Evet.
Hepsi hep 800.
İyi abi bunlar. Manik güzel.
Operasyon leş.
Sonra bu da güzel. Meka uzmanı. Sonra Elvan var.
Evet.
Leş.
<laughs>
Leşman.
Şaka şaka. Komando var. İşte eskiden güzeldi. Şu an pek sarmıyor beni. Evet, sonra bu eskiden kullanıyordum bunu, bilirler.
Ha bu güzel aynen.
Bu güzel. Bu bence güzel değil sizce?
Bence güzel. Bu güzel.
Bence
<laughs> Bunu
Bugün
güzel abi ya.
sevdim.
geldi o mağazaya galiba.
Ben çok sevmiyorum. Bu güzel bence. Kızıl Bela güzel.
Evet.
Bu Hasan'ın kostümler, ışık saçan.
Bunu sevmiyorum.
Gözlere bak.
Leş leş.
Saçlara baksana manyak.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Güzel değil abi saç. Heh.
Işıklı mışıklı şeyleri sevmiyorum ya. Bu nedense hoşuma gitmiyor.
Ben seviyorum.
Işıklı mışıklı Razer mı? Ama bak bu güzel. Kızı güzel.
Yok yok bak bunu da sevmiyorum.
Kötü.
Bu da öyle.
Bence bu güzel.
Erkeğe güzel.
Erkeğe güzel değil. Bu arkadaşlar belediye dağıtıyor, <laughs> evet.
Evet bu güzel.
Bu kostüm olmayanı dövüyorlar arkadaşlar. Eğer yan...
Ben bilerek almadım onu herkeste var diye.
Ha tabii sende de vardır oğlum. Yok mu?
Vallahi yok. Bende erkeği var onun.
Vay fakir.
Evet, erkeği de güzel bunun.
Bana birisi bak Samet bana birisi hediye etmişti. Ondan sonra hediyeyi geri aldı ve skinim gitti.
<laughs> Hediye geri mi verdin?
Yemin ederim.
<laughs> Abi.
Geri almışlar hediyeyi yani.
Hediyeyi aldı, geri aldı.
<laughs> Aga be. <laughs> Oğlum bu güzel lan. Bu güzel.
Bu da leş.
Beyinzade.
Bu da leş.
Leş mi? Sensin lan leş.
Güzel güzel, bende var o.
Tarzı da var. İki tane bak. Bir tane de beyazı var.
Bende varsa güzeldir abi.
Ben nedense böyle tarz skinleri sevmiyorum ya.
Bu güzel eskilerden.
Bu çok güzel.
Bu güzel kostüm.
Güzel.
Aa, bu Beyto'nun kostümü lan.
Aa, benim eski main.
Bunu görünce aklıma Beyto geldi direkt.
Bu da leş, bu da leş.
<chuckles>
Çünkü ilk vs attığımızda Beyto bunu giymişti değil mi Beyto?
Evet.
Eline vermiştim galiba. <laughs> Bunu görünce aklınıza kim geliyor?
Ya.
Bir ya.
Bia. Aynen, herkesin Bia. Çocuk abi 7/24 bununla oynuyor. Başka kostüm de görmedim ben hiç.
Harbi ya.
Ama güzel kostüm. Hakkı var arkadaşlar, güzel kostüm. Devam ediyoruz. Bu da iyi ama bence öbürü kadar
Çok güzel.
Leş.
değil. Bence öbürü kadar değil.
Yok abi bu çok güzel. Bu en güzel.
Bu futbolcu çok güzel. Futbolcu çok güzel.
Bu güzel aynen. Bu da güzel.
Bunu ben beğeniyorum. Dakotaz, bunu da ben beğeniyorum.
Aha, Erman
Eskiden
Leş.
ay Samet abinin
bu
Leş.
skin'i.
benim eski skinlerden bilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bence. Güzel skin. Futbolcular güzel ya. Rüya Kelebeği güzel bence bu. Ben seviyorum.
Ve beni bilenler zaten bilir.
Sonundaki.
Ve Derman'ın sevgilisi.
Full bununla oynuyordu. Bak bununla. Aynen. Onu diyordum ben.
Derman telif atmazsın video iş diyorum. Devam ediyoruz. Bu güzel. Ben beğendim bak. Şekil.
Asuman.
Sonra abi bu ne ya? Bu çok iyi
Ya.
Güzel abi.
abi ya. Bu ne lan?
Üstüne baksana kıyafet.
Abi 3.
Hareketleri güzel.
sezonda böyle hareketli kıyafet getirmişler lan. Ve kıyafeti görmüyor musun?
Oha, bu erkek mi?
Hadi bir şey diyeceğim.
Hareketli. Bir de bu kızın şekli de güzel yani. Eli yüzü ayağını düzgün yapmış. <laughs> Devam ediyoruz. Bu kostüm güzel bence. Eskiden mavi şövalye.
Güzel.
Güzel. Bu bedava değil mi bu?
Hmm.
Evet.
Evet.
Beleş.
Yok abi, ben bunu sevmiyorum. Leş. Devam et. Lal güzel.
Aha.
Efsane.
Bunu full kullanıyordum ben.
Ninja'nın sevgilisi.
Aynen bu güzel. Ben giyiyorum bunu zaten. Lakün komandosu. Ya bence.
Abi güzel bu ya. Önceden OP'di de şimdi geçti ya.
Bence yani. Sonra bu fena değil. Kutup suikastçısı. Eskiden güzeldi o da değil mi? Evet, kum
Güzel
Aa, bu da
fırtınası.
bence.
abi benim skin.
Bu iyi, bu iyi bence.
Çok güzel. Çok güzel.
Bu iyi. Kule gözcüsü fena değil. Fena değil. Bu güzel bence. Bu ne abi?
İyi.
Krom. Krom iyi bence.
Res, res.
Ne diyorsunuz? Yok yani böyle kostüm yok bence, güzel.
Güzel.
Güzel güzel.
Bu da güzel. Tufu. Aa, bu şey değil miydi lan?
Abi bunun diğer tarzına baksana.
Geçen sezon bize telefonla görüştüğümüz.
Diğer tarzına bak.
Buna yeni tarz gelmişti.
Evet.
Uy, Kodo Elf. Abi bu çok iyi ya. Ne diyorsunuz? Bence çok güzel.
Işıklı
İyi.
Çok iyi abi.
mışıklı güzel baya.
Bu da güzel. Bu da güzel. Bu kostüm de güzel. Devam ediyoruz. Evet, motorcu Derman'ın
Erman abi.
Motor.
kostümü çöp. <laughs> Yani çöp değil de bence çok iyi değil yani. Bu güzel abi.
Bir önceki baştan çok kötü.
Tatlı bak, görüyorsun. Tatlı ve tryhard oynamak isteyenler için. Tam 13 yaş kostümü.
<chuckles> Ergen kol.
<laughs> Niye, sen kaç yaşındasın?
Ben daha girmedim. Ben 12.
Ne, gitgide küçültüyor bu da,
Aga be.
Geçen doğum gününde 14 yazmıştın.
millet büyütür. <laughs> Oha!
<chuckles>
Oğlum bana 13 diyor, sana 14 diyor, videoda 12 diyor.
Yok abi. Ya 13 13.
Anlamadım ki.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşurum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Devam ediyoruz. Balık efsane kostüm. Balık
Leş.
Çok iyi.
bence oyunun en güzel kostümlerinden. Nasıl leş lan?
Mükemmel.
Abi Erman abi de olmayan her şey Erman abiye göre leş.
Elvan, bu gözü görüyor musun, bu göz? Bu gözü görüyor musun, bu göz? Bu göz sana. <laughs>
Leş. Vallahi sevmiyorum böyle.
Oğlum tarzlarına bak, bir de bunun efsane tarzları var.
Bu ne ya?
Erman abi de yok diyor.
Bu sanki uzaydan gelmiş. Böyle balık mı olur? Balık dedi sade olur.
Tamam işte akraban oğlum.
<laughs> Hayda. Devam ediyoruz. İskeleter. Bu mağazaya gelmiş değil mi Cadılar Bayramı'nda? Güzel bence bu.
Evet.
Arkadaşlar kameranın yerini değiştirdik. Devam ediyoruz. Bu kostüm güzel. Güzel ama çok bacakları çok kalın abi. Bu ne ya? Birazcık
Aynen.
Harbi ya.
zayıf yapın. Bu ne? Roberto Carlos musun oğlum sen? Allah Allah.
<chuckles> Hepsini aşağı yollamış.
Güzel abi.
Bu abi bak, gerçek hayatta
Bak.
Leş.
sevmem ama oyunda fena olmamış. Gerçek hayatta bu tipleri sevmem. Bu ne anasını? Her şeyi böyle buluyorlar, doluyorlar ya.
Harbi.
Kulağa küpe, boyuna kolye, eline yüzük, onu sevmem arkadaşlar.
Çok güzel abi.
Kızlara duyurulur.
İnce bacaklar DM.
<laughs> Hasan sana bacaklılara DM atar görürsün. <laughs> Oo, bu
Bu çok güzel.
112 dans.
pandanın böyle hali mi vardı? Ben ilk defa görüyorum lan.
Evet abi hepsi var bu hesapta farklı.
Beyazı vardı bende. Pembesi var. Bir de bunu ilk defa gördüm.
Bir de çöp skin'i var abi.
Devam. Yazdıkça drift güzel abi. Drift güzel. Drift severiz. Yani fena değil bu. Aha panda. Oğlum bunlar ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Böyle panda kostüm mü vardı arkadaşlar?
Bu şey abi, Cadılar Bayramı.
6. sezon harbi cadı olmuş panda. Güzel, fena değil. Oğlum böyle bir karakter mi vardı oyunda?
John Wick'in kızı.
Sofia.
John Wick'in kızı.
John Wick'in kızı mı bu?
Bak aşağı oku. Ve aşağı oku yazıyı.
Suikastçının suikastçısı John Wick setinin bir parçası. Hani John Wick'in kızı yazmıyor.
Sallıyor işte.
John Wick işte, John Wick'in kızı.
Ya bırak anasını satayım.
John Wick Tufi değil.
Yanında mıydın o gece? Nereden biliyorsun?
Hayır abi öyle kızı değil ya.
<laughs>
John Wick'in kızı. Kız versiyonu yani.
Hadi hadi ya bırak. Lan hesabın sahibi. Hesabın sahibi.
Öldü.
Lan hesabın sahibi.
Allah bu çocuk müzik kafası yapıyor sürekli.
Yorum yap oğlum. 2 saattir hesabına bakıyoruz.
Buradayım.
Sallıyoruz oğlum o kadar. Sen nasıl bu hesabı 15.000 TL harcadın? Kardeşim Şahin alırdık, açardık Cengiz Kurtoğlu. Yıllardır yükünlenmiş resmin var bende. Gezerdik abi. Can you speak Turkish?
Tamam. <laughs>
Some can untice.
Ben parayı veririm susarım diyor adam konuşmaya.
Onur!
Efendim.
Can you speak Turkish?
Ya boş yapma ya.
<laughs> Kardeşim Türkçe biliyorsan niye konuşmuyorsun? Onur.
Abi konuşuyorum.
Yankı yapıyor diye. Yankı yapıyor diye mikiyi kapatmış o.
Onur sana bir sorular sorayım. Bu hesap nasıl bu kadar kostüm aldın Onurcuğum?
Paraydı.
Parayla, hadi bakayım.
Evet babamın yanına gidiyorum.
Çalışıyor mu bir yerde kanki? Vay helal olsun bak adama. Kaç yaşındasın Onur?
14.
Arkadaşlar Onur'u görüyorsun, 14 yaşında babasının yanına yardıma gidiyor ve harçlık alıyorsun değil mi? O aldığın harçlıklarla da oyunda kostüm aldın.
Evet.
15.000 TL biriktirdin ha. Yani bu tabi zamanla oluyor.
Yani.
Birden değil tabi de. Troll kostümler. <laughs> Tipe bak.
Kim?
Oğlum CZN bırak lan bu.
Çok güzel abi. Troll değil bence.
CZN bırak oğlum bu.
Harbi.
<laughs> Aynen lan.
Harbi.
Ya da benim bir tane fotoğraf var ya sen ona da benziyor. CZN Samet. Bu ne lan?
Bak Eminem.
Pazarlık yapmak.
Çok güzel.
Eminem bu.
Samet.
Tipe bak.
Samet.
Ha.
Pazarlık yapmak için pazara gitmen lazım.
Elman deli Internet Explorer gibisin. 10 dakika önce yaptı espriyi, şimdi yorum yapıyorsun ama.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Pingin beyni bile ping var herhalde.
Azerbaycan'da ya geç ulaşıyor oraya galiba.
Allah Allah.
Yok düşündüm düşündüm oğlum.
<laughs>
Yapılan espriyi deftere yazıyor yanında böyle konuşuyor onun hakkında düşünüyor kendine.
Hayır, bir ay önce söylediğim şeyin bazen esprisini yeni yapıyor biliyor musun? <laughs> Güzel bu da. Kafaya bak ya. Bu ne abi? <laughs> Böyle kafa mı olur? Aa, fena değil. <clears throat> Devam ki. Güzel kostüm.
Çok iyi ya.
Bu çok iyi abi ya. Bu ne lan?
<laughs> Leş.
Sezon kaç? Sezon 1.
Abi şu
Leş.
Abi o diğer o hareketli olanın bu sabit hali.
önceki skin bayağıdır gelmiyor biliyor musun?
Ha, hareketlerin sabit hali. Bence bu da çok güzel ya. Ya Siri, şu kızlara söyle arayıp durmasınlar. Video çekiyorum, tamam mı?
Buna nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum.
Devam ediyorum. Hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bu güzel, güzel.
Ha bu güzel bak bu güzel.
Grafitici güzel, efsane. Ya eski de olsa
Bu da güzel.
Evet.
güzel. Bu da güzel bence. Hoşuma gidiyor.
Ninja abi bu çakma ninja.
Leş.
Beleş ninja.
Bu da leş.
Bu efsane arkadaşlar.
Bu güzel. Aynen.
Yani bu kostümlü biri gelsin evlenelim falan diyormuşum, şaka değil.
<chuckles>
Marshmallow güzel abi. Güzel yapmışlar.
Hasan abinin konusu.
Abi Major Lazer Mazer dediler. Tanımıyorum ben bu adamı. Pek hoşuma gitmiyor benim.
Leş.
Gençler hazır mıyız? En efsane kostümlere geliyoruz.
Yok leş.
Evet.
Evet.
Avengers!
Ne olmuş?
Aman gel.
Aa, bir dakika bir şey diyeceğim.
<unintelligible>
Ha.
Tamam orada kırmızı olduğunda ne oluyor? Leş.
Ne leşi lan, güzel kostüm bence.
Yo leş.
Bak bunu buradan alın.
<laughs>
Kor Kehanet. İkinci bölüm sezon. Bence bu pek güzel değil.
Bu da güzel.
Çok iyi abi, çok iyi.
Güzel. Güzel.
Bu güzel, bu güzel. Bunlar güzel abi.
Çok
Bak şu morlar hepsi güzel.
güzel.
Yok bu.
Hepsi 10 numara arkadaşlar.
Ha bu güzel bak bir tek onu beğendim.
Siyahlar abi. Bu siyah paket, siyah beyaz paket.
Uy bak en sevdiğim yeriydi.
Severim. Severim. Bunlar da efsane.
Bu da güzel bak.
Bu güzel bak.
Oha.
Bu da efsane.
Aa bu da güzel.
Abi saçı böyle olan kostümler güzel oluyor.
Çok güzel.
Niyeyse. Devam ediyoruz.
Evet.
Bu efsane.
Çok açık güzel.
Efsanelerden arkadaşlar bu.
Ben saçına bakmıyorum da neyse.
Neresine baktığını biliyorum. Bu da güzel. Panda bu da güzel. Arkadaşlar John Wick efsanelerden. Eski John Wick değil mi bu?
Evet evet.
Evet evet.
Devam ki.
Yukarıda gerçeği de var.
Bak bu kostüm. Oo, bu ne lan? Bunun böyle tarzı mı vardı? Açmış ha.
Uy bak bu da güzel aynen.
Oha.
50'de açılıyor abi, 50 seviyede.
Güzel güzel. Pembe güzel. Midas güzel.
Abi bunu görünce aklıma biri geliyordu.
Lemel.
Neyse söyleyeyim. Evet, devam ediyoruz.
Leş bu da. Ay güzel, bu güzel.
Bu güzel.
Çok güzel.
Bu güzel bence kuzgun.
Kuzgun gün.
<laughs> Ay ban ban ban. Ban ban çiki çiki ban ban. Kenarından da ban. Red Knight güzel kostüm. Black Knight var şu an. Red Knight'ın Black Knight'ı mı vardı şu an? Kafam karıştı pardon.
Evet.
Evet şu an
Black Knight'ın kızı.
Ne diyorsun oğlum? Black Knight'ın kızı var.
<laughs> Black Knight'ın kızı vardı pardon arkadaşlar.
<chuckles> Hayır, Red Knight yok. Aynen. Aynen. Black Knight'ın kızı.
Devam ediyorum, hızlandım ve Kara Şövalye.
Aha! Black, bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Black Knight'ın kızı var da oğlu yok mu?
Gene 10 dakika sonra gelen.
Harbiden ha, yemin ediyorum yarım saat sonra yükleniyor ya. <laughs> Herhalde Ervan'ın beynine giden yolda çamur var böyle, zor geçiyor yani. <laughs> Kaçınılmaz kader arkadaşlar.
Oy.
Kaçınılmaz kader güzel bence.
Script'i.
Script aklıma geliyor aynen.
Abi bunu
John Wick yeni
Bu da yeni John Wick.
gerçek John Wick.
hali güzel. Abi bunun ilk tarzları güzel de bak şuraya kadar güzel bence.
Çöp.
Buraya kadar. Sonrası bak şunlar güzel.
Kapanınca iğrenç oldu.
Kapanınca sevmiyorum evet. Bu güzel. Bunu oğlum kafası yanıyor.
Çok güzel.
Bu yaka bu yaka Rey Mysterio. Devam. Fena değil. Aha renk değiştiren güzel bence, bu renk değiştiriyor falan.
Market.
Bu da güzel, efsane.
Bu güzel, bu dördüncüsü aynen.
Drift güzel. Bu çok güzel, bayağı iyi. Bu da iyi, güzel kostüm.
Oy.
Fena, eğlenceli
Oy.
Leş, leş,
kostüm. Eğlenceli kostüm. Devam ediyoruz. Fena değil.
Bence kötü bu ya.
Fena değil. Bence de o kadar aman aman değil. Bak bunlar efsane. Bunlar çok güzel.
Evet ya.
Donmuş kuzgu.
leş.
Donmuş kırmızı şövalye. Abi efsane. Bu da çok güzel.
Bunların bir dakika bir şey diyeceğim. Onların neyini beğenmiyorsunuz siz?
Kostümünü.
Ne?
Şuraları hızlıca gösterelim arkadaşlar. Yukarıdan başladık. Kazmalar. Fena kazmalar var. Bu ne lan? Bu sezon mu geliyor? Hemen
Yok
Hayır
açmış hep.
eski.
abi ilk sezonda falan geldi o 3. 4.
Bak şu güzel değil mi şu?
Evet.
Oyunun en nadir kazması sanırım o.
Sezon 2 bu elektrikli de bug'a girmiş.
Veya ikincisi.
Şu.
Bu da <unintelligible>
Güzel John Wick kazması.
O John Wick'in kazması abi 3. sezondaki.
Güzel kazmalar var ya. Şu kazma bak, tatlı bir kazma, güzel.
Çok güzel.
Mikrofonlu var. Şöyle güzelleri gösteriyorum arkadaşlar sizlere.
Şeker.
Bak bu da güzel lama.
Şeker çok efsane.
Bunlar güzel. Şunlar güzel. Bak çiftli ama güzel bunlar. Bu güzel, bu güzel.
Paket bunlar abi, paket.
Evet paketten geliyor.
Bu da güzel, tatlı.
Ben onları bir kez bile kullanmadım o çiftlileri.
Bunlar fena değil. Şu nasıl sizce şu lama kafası? Güzel bence.
Kötü.
At kafası.
Güzel. Motorun kazması var.
Abi ben bunu almıştım, iade etmiştim çok ses çıkartıyor diye.
Ha, ben yanlışlıkla aldım abi.
Bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne oğlum, bu nasıl kazma lan?
Bu bunu diyen kişi tuvalet.
Bug'lı. Bug'lı abi. <laughs> Bug'lı mı kazma? Bug'lı ama bug'lı.
Ucundan ışık yanıyor normalde.
Bağlandı bu arada, evet kazma bağlandı.
Bu güzel, bu güzel.
Bu arada Dalin tuvaletin önüne hesapta.
Sonra fena değil. Bak bu güzel, bu güzel kostüm.
Pompa.
Yok abi.
Kostüm mü?
Kostüm mü?
<laughs> Kestane Squirtle. <laughs> Çaktırma. Fena değil bunlar.
Çakma tırpan.
Kurabiye var. Kurabiye de iyi. Yıldız kazma, herkes çok seviyor bunu.
Çok güzel.
Evet.
Bu efsane bence, tırpan arkadaşlar. Alın bunu mağazaya gezin.
Efsane evet.
Gören kürek. Oğlum sende her şey var lan. Golf.
Buz gibi.
Buz gibi.
Golf sopası.
<laughs>
Ne diyorsun oğlum? Düzeltmeyin lan beni. Benim için gören kürek anasını görmüyor musun? Yani görün küreği demek istedim, anladın mı?
<chuckles>
Abi bu danslara bak bak bitmez ya.
Abi
Bitmez abi.
Vay, bunu alamadım koydu biliyor
bak abi.
A,
musun?
Abi senin
Bence 10.000 like gelirse ikinci partını çekelim bu dolabın.
10.000 like her türlü gelir. Arkadaşlar hesap incelemesi istiyorsanız 10.000 like çok ya. 6.000 like falan yeter. Aha orijinali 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 bu.
Yanlış abi yanlış. Oy.
Ne? O zaman bu video özel bir floss'umuz yok mu?
Aha.
Los Parlak.
Yukarıda bir tane daha nerede dans vardı?
Tamam yeter. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hayır.
Umarım izlerken eğlenmişsinizdir diyorum. Bu video sizlerden 6000 like bekliyorum. 100 kod samet parlak kullanmayı unutmayın mağazada. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Korona olmayın. Mutlu olun.
Esmeyen kalmasın.
Görüşürüz. Bay bay.